Ateroskleroz, damar sertliği, çocukluk döneminde bile gelişmeye başlamış olabilecek, yaşamı tehdit eden bir hastalıktır. Bu durum, plak adı verilen oksitlenmiş yağlı madde birikintilerinin damar duvarlarında birikerek kan akışını azalttığı veya tamamen engellediği bir süreçtir. Aşırı durumlarda bu hastalık kalp krizine veya felce yol açabilir. Damar sertleşmesi riskini artıran faktörler arasında yüksek tansiyon, sigara kullanımı, şeker hastalığı, aşırı kilo ve yetersiz fiziksel aktivite bulunmaktadır. Damar sertleşmesinin kesin sebepleri tam olarak bilinmese de, araştırmacılar bunun kan damarlarının iç yüzeylerinde meydana gelen hasarlarla ilişkili olduğunu belirtmektedirler. Zamanla kolesterol, yağlar ve hücresel atık ürünler gibi kanda dolaşan maddeler damar duvarının hasarlı bölgesinde birikir. Bu biriken madde içinde meydana gelen kimyasal reaksiyonlar, kolesterol moleküllerinin oksitlenmesine neden olurlar. Hasar bölgesindeki damar duvarı hücreleri kimyasallar salgılayarak, vücudun bağışıklık sistemine bir çeşit iltihaplanma olduğuna dair uyarı sinyalleri gönderirler. Vücudumuzdaki savaşçı görevini yapan akyuvarlar, hasarlı alana çabucak ilerlerler. Makrofaj adı verilen bu akyuvarlar oksitlenmiş kolesterol hücrelerini yiyerek genişlerler. Bu işlem sonucunda makrofajlar köpük hücreleri haline gelir ve bu köpüklerin birleşmesi sonucu damar duvarı içinde plak adı verilen bir tabaka meydana gelir. Plakların büyüklüğü arttıkça damar duvarları kalınlaşmaya ve sertleşmeye başlarlar. Aynı zamanda damar iç duvarındaki düz kas hücreleri çoğalarak sayılarını artırırlar. Daha sonra düz kas hücrelerinin çoğu plak yüzeyine doğru hareket ederler. Bu hücreler plağı kaplayarak sağlam bir üst tabakanın oluşumuna katkıda bulunurlar. Zamanla bu üst tabaka aşınıp açılabilir, bu da plakların kana karışmasına yol açar.
Kopmuş plak parçaları kan içinde dolaşırken pıhtı oluşumuna neden olabilir ve bu da kanın akışını kesintiye uğratabilir. Böylece kısmen tıkanmış damar, içinde olduğu organın hücrelerini yeteri kadar besleyemez. Bu da oradaki dokuyu bozar ve öldürür. Kalp veya beyin gibi organlarda meydana gelen önemli hasarlar, kalp krizi veya felçle sonuçlanabilirler.